İki sene önceki gibi, beş sene önceki gibi. He. Apartmanın üstü bizim olunca bak karışan yok bak. Oraya döktün, buraya döktün yok bak. Orası da bizim, burası da bizim. Kuşlar. Karşıki dairelerde kuşların gelmesinden rahatsız oluyorsa onlar kendi önümünü alacaklar. Onlar başka sokak, başka mahalle. Oldu mu? Bravo kuşlar. Biz kendi apartmanımızın üstünde yarısında istediğimizi yapabiliriz. Ee, işte bak. Kedi, kedi evinde de nasıl altı ay önceki duruma döndük. Çok şükür. Kuşlarda da iki yıl öncekine döndük. Çok şükür. Bak, bravo bak. Ramazan ayı daha bitmedi bak. Havalar da oruç tutanlar için rahat olsun diye bak serin geçiyor bak. O, o, olay bak bu. Bir de fiyatlar eskisi gibi olsaydı günde iki kilo üç kilo değil günde beş on kilo dökerdik ama olsun. Oruçlar bitince arttırırız kuşları, değil mi? Güvercinler. Bekle, one, two, three, one, two, three, one, two, three, four, five. Gorgeouskykhan.